Merhabalar, şimdi The Marmara Hotels standındayız. Yanımızda Mert Bey var. Mert Bey, öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki Mert Özcan ben. The Marmara Pera Şişli ve The Marmara Rezidanslar'ın genel müdürüyüm.
Çok memnun oldum Mert Bey.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
2025'e neler bekliyor? 2024'te neler yaptınız? Bunlar hakkında bize kısa bir bilgi verebilir misiniz?
2024 çok hareketli bir yıl oldu. Gerçekten aslında dolu dolu bir yıl ama hem işte çevre ülkelerde yaşanan maalesef krizler, terör olayları birazcık turizmi maalesef olumsuz etkiledi. Özellikle Temmuz-Ağustos ayları biraz İstanbul otelci için zorlu bir ay oldu. Fakat Eylül'de itibaren yeniden kongre turizminin başlaması, MICE işlerinin devam etmesi oldukça şu anda güzel bir yoğunluk var. 2025'te bunun benzerini bekliyoruz aslında. Özellikle ikinci yarısı, 2025'in ikinci yarısında oldukça iyi bir beklenti var. Şu anda genel olarak pazarlardan aldığımız geri dönüşte biraz böyle görünüyor bizim için.
Harika. Biraz böyle fuarın sonlarına doğru geldik ama bugün ilk günüydü fuarın.
Evet. <laughs> Evet.
Nasıl başladı sizin için, nasıl geçiyordu?
Evet. Oldukça yoğun katılım var. Biz aslında bu sene ilk defa standa katılıyoruz fuara. Fakat çok fazla otelci var, çok fazla acentacı var. Çok fazla paydaşımızla bir araya geliyoruz. Oldukça keyifli görünüyor şu an için.
Harika. Peki turizm üzerinde yeni teknolojinin etkilerini ya da bize turizmi nasıl şekillendiriyor sizce?
Ya aslında çok sık görüştüğümüz bir şey The Marmara Otelleri olarak da. Çok fazla yatırım yapıyoruz bu alana. Özellikle yeni revenue sistemleri, yaptığımız birçok teknolojik yatırım, bu alanda gerçekten çok fazla bir işbirliği var. Yeni çağ biraz buna doğru gidiyor. Mecburen biz de buradaki bütün yenilikleri, bütün teknolojik gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Fakat tabii günden güne bu alan oteller için çok daha kıymetli bir halde duruyor. O yüzden çok yakın takip ettiğimiz ve çok ciddi yatırımlar yaptığımız bir alan bizim için.
Çok teşekkür ederim değerli vaktiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.